Yani <clears throat> Allah insanda sırlanmıştır. Yani kendi suretimde yarattım dediğinde suret, sur, nefestir. Yani kendi nefesimden yarattım diyor. Bu yüzden kendi suretinde, nefesinde yaratılan şeyde her türlü sır vardır. Bu sır arkadaşlar ya her zaman diyorlar hocam işte yazınız kötü, yok resminiz ilkokul resmi gibi filan. Oralara takılmayın. Anlattığım ilme takılın. Ben ressam değilim. Bu arada doktorların da yazıları kötüdür. Ee, yazısı güzel olması için değil. Biz burada sizi size fark ettirmek için uğraşıyoruz. Evet. Şimdi ee, sihirsizsiniz, çaresizsiniz, çözümsizsiniz. Her şey sizden sizedir. Çaresizseniz çaresizsiniz. Yani bakın arkadaşlar, <clears throat> biz piramitte nereye kadar yükselebiliyorduk? Beşinci. Bu arada özellikle söylüyorum, eski videoları izlemeyenler lütfen bu videoları izlemesin. Bunlar birbirinin devamı olan videolar. Yani bir önceki videoyu izlemeyen kişinin buradan bir şey anlayacağı, anlayacağı kadar anlar da sıkıntı yok. Neydi? Biz beşinci boyuta kadar çıkabiliyorduk. Yani piramidin burada beşinci boyutu. Biz beşinci boyuta kadar çıkabiliyorduk. <clears throat> Burada <clears throat> buradan itibaren bulunan alan arş-ı ala. Hani ne diyorduk? Baş, arş-ı ala. Ee, arş-ı ala yani e, ilahi sistemin yönetim binası, yönetim kısmı. Buraya biz yükselemiyoruz. Beşe kadar çıkıyoruz bu dünyada, bu bedenimizde. Ama buraya yukarıya çıkabilmemiz için neye ihtiyacımız vardı? Bur- buraya kadar olan kısım ikinci dikkatti.
Buradan sonra nereye ihtiyacım var? Üçüncü dikkat. Üçüncü dikkat ölüm arkadaşlar. Yani ölüm, ölüm nasıl? Bu bedenin tekrar yeryüzüne kavuşması ama biz e, başa çıkmış olmamız gerekiyor. Yani epifiz bezine yükselmiş. Epifiz bezinin, yani e, <clears throat> buradaki epifiz bezinin çalışır hale gelmesi gerekiyor. Biz e, sürekli gözümüz aşağıya doğru bakarsa, göz bebeklerimiz aşağıya doğru bakarsa yukarıyı algılayamayız. Yani göz bebeklerimizin aşağı doğru bakması, e, hani halk arasında oğlum adamın gözü toprağa bakıyor zaten. Yani bir an evvel bedenin toprağa dönmek için mücadele eder. Ama ruhun Allah'a dönmek için mücadele eder. Yani ikisinin arasında bir şey vardır. Yani ruh der ki şu bedenden bir kurtulsam da Hakk'a kavuşsam der. E, <clears throat> beden de ya artık şu e, geldiğim yere geri dönsem der. O yüzden Kur'an'daki ayet şöyledir. Der ki siz topraktan yaratıldınız, toprağa döneceksiniz. Ruhunuzu ben üfledim, siz bana döneceksiniz. Demek ki dönüş Allah'adır. Ondan geldik, ona döneceğiz dediğimiz kısım. O yüzden buradaki <clears throat> kafa, e, kafatasımız, yani burada bulunan kafatasımız e, önemli bir e, şifre alanıdır. Şimdi sürekli konuştuğumuz bir konu var. Yani işte hocam işte bize şeytandan bahsedin, cehennemden bahsedin. Eski videoları izleyin, orada hepsini anlatıyorum. Yani bazı arkadaşlarımız da var. Israrla çok bilgililer, sürekli şunu okudunuz mu, bunu yazdınız mı, işte şu konu, yani anlamadığınız yeri yazın. Ama çok bilgiliyseniz zaten burada işiniz yok. Ben burada halk seviyesinde, yani e, en düşük seviyede anlatmaya çalışıyorum. Yani basit, bak Ali e, çizgilerim nasıldır? Yani tamamen e, Cinali şeklinde böyle e, çizgiler halinde basit anlatmaya çalışıyorum. O yüzden e, e, bir de işte istifade ediyorsanız ne mutlu. Onun dışında bana bir şey yazmanıza gerek yok. Arkadaşlar <clears throat> bugüne kadar hep cennet cehennemi öldükten sonra düşünüyordunuz. Daha önceki videolarımda anlattım. Cennet cehenneminde hepsi sizin bir ruh hali olduğunu, dünyadaki bir e, mana, hani e, siz Kur'an-ı Kerim'de diyor ki halden hale sokacağız sizi. Halden hale geçeceksiniz. Sürekli hal, hal değişim hali e, durumunda olacaksınız. Evet, yani hızlı bir şekilde anlatayım. E, cumartesi günü sizin de fazla fazla vaktinizi almayayım. Diyor ki <clears throat> dört büyük melek cennet, cehennem, on sekiz bin alem sende gizlidir. Evet. Diyor ki şeytan da diyor midende oturuyor, yani akıl çakrasında. Ben de diyor sana şah damarından yakınım. Demek ki Allah nerede? Bize şah damarından yakın. Şah damarı, şah damarı boynumuzdaki, yani kalbimizde de var ama boynumuzdaki şu ensemizin hani bağlantılı olduğu yedi boğumdur bu. Buradadır. Ben diyor sana şah damarından yakınım. O kadar yakınım ki sana senden yakınım. Hani öyle bir şarkı var ya, sana senden yakın, <clears throat> senden yabancı yani. Neyse, şarkıya dönmeyelim. Arkadaşlar, dört büyük melek, bunlardan dört, dördünü de anlatalım. Diyelim ki e, <clears throat> sizin en çok korktuğunuz melekten başlayalım. Azrail. Ezrail arkadaşlar, Azrail. Bütün dinlerde vardır bu melek. Ezrail. Ezrail meleği bizim gözümüzde gizlidir. <clears throat> Ve göz dört büyük meleklerden bir tanesidir. Ve sizi hayatta tutmak için çalışır. Sizi öldürmek için çalışmaz. Ezrail'in en önemli özelliği şudur. Gözünüzü kapattığınız zaman etrafta hiçbir şey göremezsiniz. Ölüsünüzdür. Gözünüzü açtığınız zaman her şey size yeniden yeniden yaratılır. Yani Azrail meleği sizin gözünüzde gizlidir. Dört büyük meleğin bir tanesi Azrail gözde gizlidir. Tek tek bunları anlatacağız. Bir tanesi kulakta gizlidir. Kulaktaki melek Mikail'dir. Mikail meleği, kulak bizim öğrenmemizi, bizim hayatta hani e, algılamamızı, e, Mikail meleği e, en önemli meleklerden, dört melekten bir tanesi Mikail'dir. Bu da bizim kulağımızda gizlidir. Ve e, bu melek olmazsa sağır oluruz. Yani kul olamayız. Kul ak. Kulak. Kul olursan sana bilgiler akar. Ama <clears throat> sağır olursan sağır Sağır, sığır. Arkadaşlar, e, Mikail meleği e, sizi sürekli e, bilgilendirir. Sürekli dinlemenizi, yani en değerli şeylerden bir tanesi öğrenmek için dinlemeniz gerekiyor. Şimdi <clears throat> e, bu bu ikinci melek, yani bir, bir meleğimizin bir tanesi birinci, ikinci diye bir şey yok zaten. Dördü de büyük melek. Ee, bir tanesi arkadaşlar e, bunlar tabi bugüne kadar sır bilgilerdi. Şimdi artık kıyamet çok yakın olduğu için hızlı hızlı anlatıyorum. Hatta sık sık anlatıyorum. Belki önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda derslerim tamamen bitebilir. Yani e, hani <laughs> İstanbul'da kar yağıyor. Herkes işte şöyle oldu, böyle oldu. Yakında başınıza öyle sıkıntılar gelecek ki hazırlıksız yakalanacaksınız. İşte hazırlıksız yakalandığınızda anlayacaksınız ki yani iş işten geçmiş olacak. Yani diyor ya, son yapmış olduğunuz dualar hiçbir zaman kabul olmayacak. Allah'ım sen beni kurtar. Allah seni kurtaramaz. Ancak sen kendi kendini kurtarabilirsin. Ağız arkadaşlar Cebrail meleği. Cebrail, Cebrail meleği arkadaşlar <clears throat> bize bilgi getiren, bizi bizim e, anlamamızı sağlayan, bizi e, bilgilendiren meleğin e, adıdır ve kullandığı yer ağızdır. Cebrail ve e, işte Peygamber Efendimizle konuştuğunda konuşan kendinden kendineydi ve Cebrail konuşuyordu. Yani şu an Azrail, Mikail, Cebrail. Evet. Dördüncü meleğimiz surun üflendiği. Yani surun üflendiği yer neydi? Suretinden yarattım. Sur, üflenen yer. Şimdi sureti de yazalım. Sureti de yazalım. Evet arkadaşlar. Bu çok değerli bir bilgi. Bunu çok bir yerde bulamazsınız. Keşke. Burası da sur meleği neydi? Sur meleği İs- İsrafil.
İsrafil meleği de burunda gizlidir. Demek ki <clears throat> biz dört büyük meleği başka gezegenlerde arıyorduk. Neymiş? Hepsi de sende gizliymiş. Yani Azrail de, Mikail de, Cebrail de, İsrafil de senin başında gizli, arş-ı alada. Yani sen o kafayı eğer et kemik olarak taşıyorsan zaten hiçbir işine yaramaz. Ama <clears throat> bu bu bilgilerle hani artık senin ne kadar önemli biri olduğunu, yani sana gizlediğini her şeyini. İsrafil sur, surun üflendiği yerdir. Suretinden yarattım dediği surun üflendiği nereden? Burundan üflüyor. Demek ki biz sur dediğimiz surun üflendiği alan burun, ağız, kulaklar ve göz. Arkadaşlar bazı şeyleri iki tane, bazılarında bir tane yaratmış. Şimdi iki tane yaratmış olduğu şeylerin hepsinde dual sistem vardır. Yani dualite vardır. Nasıl bir dualite vardır? Ee, sağ göz ve sol göz. Bir tanesi e, iyi, bir tanesi kötüdür. Mesela siz sağ gözünüzle hangi gözünüzle gördüğünüzü bilmiyorsunuz. Mesela e, gözünü çizdirmeye gidenler hep bilirler. Bir tanesi çizilir. İkisini birden çizmezler. Çünkü bizim bir gözümüz ya sağ gözümüz görüyordur ya sol gözümüz görüyordur. Şimdi e, bir gözümüz iyi görür, bir gözümüz kötüyü görür. Yani dualite sistemiyle eğitim aldığımız için. İkisini birleştirdiğinizde eğer buradaki gözünüzle görmeye başladığınızda, üçüncü gözünüzle görmeye başladığınızda o zaman ne iyi vardır ne kötü vardır. Yani iyi ve kötü kavramı ortadan kalkar. Yani buradaki üç göz baba, oğul, kutsal ruh. Kutsal ruh aslında epifiz bezidir. Burada dinlediğin şeyler iyi de olabilir, kötü de olabilir. İki kulak vardır. O yüzden ne diyor? Ne iyi vardır, ne kötü vardır. Kulağı birleyeceksin, gözü birleyeceksin. Yani bütün anlatılan bilgilerin tamamı doğrudur, ağız bir tanedir. Yani ağızda ikilik yoktur arkadaşlar. Yani Allah'ın kelamı birliktedir. Bir olmak ve bütün olmaktadır. Bu, e, burada ağız yani e, mesela <clears throat> burnumuzun özellikleri. Burnumuz iki deliklidir ama bağlandığı yer tektir.
Buradaki burundan iki tane delik girer ama yirmi sekiz nefeste bir, bir tanesi kapanır, öbürü açılır. Sonra yirmi sekiz nefeste bu taraf kapanır, öbürü kapanır, bu taraf açılır. Onun için nefes yogası, yani burun yogası dediğimiz e, yogalardan bir tanesi, burnumuzun bir deliğini kapatırız. Oradan e, yedi sekiz defa nefes alırız ve sonra öbürünü kapatırız. Öbüründen yedi sekiz defa nefes alırız. Böylece iki deliğinde e, ana merkez, burada bir kavit, içinde bir boşluk vardır. Geniz dediğimiz bir boşluk vardır. Ve bu genizde almış olduğumuz her nefesin yüzde yirmi sekizi oksijen olarak beynimize gider. Yani nefes burnumuzdan aldığımızda oksijen direkt beynimize gider ve kafamızın çalışması. Ağzı, e, mesela burnundan nefes alamayan, burnu tıkalı olan insanların hafızaları ya da beyin çalışmaları zayıftır. Yani dikkat eksikliği vardır. Burnunu tıkalı olan kişiler e, çok hızlı matematik çözemezler. Yani ağzı, e, bilhassa ağzı açık ağzıyla nefes alıp vermek. Transformal nefes çalışmasında ağızdan nefes alınır verilir. Çünkü eğer aynı hızda burnundan nefes alıp verirseniz tık diye düşer, bayılırsınız. Yani evet. Ee, başımızdaki olan bu e, Arş-ı Ala'daki dört büyük meleği anlatıyoruz. Bir, baş, arkadaşlar baş. Başkan, <clears throat> burada başkan <clears throat> baştaki kan demektir. Yani beyindeki kana baş kan denir. Ve başkan her şeyi görür, izler, dinler ve emir verir. Burada başkansa. Ama başbakansa sadece bakar. Burada başbakan dediğimiz ya da bakanlar kurulu dediğimizde bakan, bakar, bakanlar ya da başbakan bütün bakıp devlet erkanını inceleyip, yani takip edip de halka bak arkadaş bu adamlar iyi iş yapmıyor diye bizim için seçilmiş insanlar oraya <clears throat> bakanlar kurulu izlerler sadece. Emir verme yetkileri yoktur. Sadece biz onları beş seneliğine onların e, gidin bakın bizi doğru düzgün yönetiyorlar mı yönetmiyorlar mı diye kontrol etmeleri için beş seneliğine göndeririz. Ama e, Biz bu sistemi bilmediğimiz için baş, başbakan, hani bakanlar kurulu. O başbakan da bakanları denetleyen, hepsinin üstünde olan ama sadece bakan, başbakan, bakandır o da. Yani ama başkan olduğunuzda emir verme yetkisine sahipsiniz. O zaman sizin ağzınızdan çıkan başkan, ağzınızdan çıkan her şey emirdir. Bu yüzden başın o kadar önemli ve değerli bir şifre olduğunu, sembol olduğunu bugün de öğrenmiş oldunuz. Ezrail kimseyi öldürmez, kimsenin canını almaz, gözünüzü kapattığınız zaman çalışmaz, gözünüzü açtığınız zaman da sizin hayatta var olmanızı sağlar. Cebrail bilgi getirir, sizden olan, benden konuşan şu an kimdir? Cebrail. Hazreti Cebrail diyoruz mesela. Hani hiçbiri bizden daha büyük değildir. En kutsal bu alemde insandır. İnsanın üstünde kutsal bir varlık yoktur. Sakın ola yani falan kişi kutsal, falan kitap kutsal falan. En kutsal insan, en kutsal varlık insandır arkadaşlar. Ee, <clears throat> e, bu, bu arada da meleklerin görevlerini öğrendiniz. Ee, beyni daha önce anlatmıştım. Beyin, epifiz bezinin bulunduğu yerde sağ beyin, sol beyin. Ee, onu tekrar tekrar anlatmanın bir anlamı yok. Burada bir tane bütün sistemi yöneten sağ beyin, sol beyin, sağ beyin, sol beyin arkadaşlar. O da daha önce anlattığım bilgilerden mutlaka izlemişsinizdir. Neydi? Sağ beyin direkt Allah'la irtibat kuran, yani e, <clears throat> sol beynin iki katı fazla nöronu olan ama yüzde sıfırı çalışan, yüzde biri bile çalışsa medium ol- olabileceğiniz bir beyin ama çalışmayan bir beynimiz. Yüzde beş çalışıyor. İşte şöyle işte insan beyni yüzde beş dediğimizde de sol beyin bir tanesi valiydi, bir tanesi belediye başkanıydı. Bunu eski videolarımdan izleyip takip edebilirsiniz. Ee, arkadaşlar konuların bunların hepsi birer sır bilgidir. Ee, ve artık yüzünüze, gözünüze, kalbinize, elinize, kolunuza, elinize, belinize, dilinize artık bugünden itibaren farkında olarak yaşamayı ve e, farkında hareket etmeyi hepimize Allah nasip etsin. Bugünlük de başkan, başbakan dersimizi bitiriyorum. Artık elleri geçen anlattım. E, başı bugün anlattım. Sorularınız olduğunda her zaman yavaş yavaş size bu bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Ee, iyi hafta sonları diliyorum. Güzel hafta sonları diliyorum. Sevgiyle kalın, üzülmeyin. Allah var. Gerisi tamam.